Memleketi. Alkışlarla davet ediyoruz Rizespor'u. Toplamda iki yüz seksen puan topladılar. Evet. Adalet Yargı, e, Adli Yargı Adalet Komisyon Başkanımız Ers-, Ersin Tursun Beyefendi alkışlarla davet ediyorum. Önce madalyalarını takdim edecekler. Ardından birincilik kupasını verecek kendileri sporcularımıza.
Şey, canlı yayın var ya. Beraber.
U on dokuz erkekte günün birincileri madalyalarını alıyor. Ardından birincilik kupalarını havaya kaldıracak takım olarak. Evet, basın mensupları da tabii ki bu anı ölümsüzleştiriyor.
Evet, buradasınız. Buradasınız.
Hasan Basri Yazıcı da takımla birlikte. Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla yerlerini alıyoruz.